Hey, bunu duyan var mı? Yoksulluğun sesi yankılanır mı? Hakkı yiyenler en yukarıda ve biz aşağıda zincir var mı? Hey. Baktım etrafa, sistem hasta, vicdanlar yasta, boğuldu kasta. Fakir hep aç, zengin hep pasta, hak yiyen kral tahtına yasla. İnsan insana düşman olmuş, adalet dedik rafa konmuş. Beni susturamaz hiç kimse, gerçekler vurur suratın donmuş. Bir elimde mikrofon, bir elimde defter, gerçekleri yazarım sarsılır sektör. Sözlerim barut, zihninize nefret. Yanlış sistem doğruyu hep ezer. Yanlış sistem, yanlış düzen, doğruyu söyleyen hep de özel. Bağır haykır duyur sesini, biz sustukça büyür bu zehirli düzenin. Mikrofon elimde gerçekleri kusarım, duy beni dünya artık susamam. Parayla döner bu koca sahne ama gerçekleri silemez sahte. Düşenin dostu olmaz, herkes menfaat. Kimin umurundaki mazlum feryat. Ama gün gelir hesap döner, gerçekler tokat gibi yüzüne iner. Sustukça büyüdü koca bu çukur, karanlık içinde kaybolduk dur. Yanan ışığı söndürmek için karanlığın planı çok, sakın unutma dur. Yuh, sakın unutma. Yuh. Yanlış sistem, yanlış düzen, doğruyu söyleyen hep de özen. Bağır haykır duyur sesini, biz sustukça büyür bu zehirli düzenin. Mikrofon elimde gerçekleri kusarım, duy beni dünya artık susamam. Parayla döner bu koca sahne ama gerçekleri silemez sahte. Düşenin dostu olmaz, herkes menfaat. Kimin umurundaki mazlum feryat. Ama gün gelir hesap döner, gerçekler tokat gibi yüzüne iner. Sustukça büyüdü koca bu çukur, karanlık içinde kaybolduk dur. Yanan ışığı söndürmek için karanlığın planı çok, sakın unutma dur. Yanlış sistem, yanlış düzen, doğruyu söyleyen hep de özen. Bağır haykır duyur sesini, biz sustukça büyür bu zehirli düzenin. Ve biz sustuk, onlar büyüdü. İçimizde öfke, içimizde kin. Ama bir gün gelir.